Şimdi arkadaş bir şey iyi. Bir önce ben seksen yedide sisleme makinesi aldım. Bir tane Alman malıydı. O da bir çalışıyor, bir istop ediyor.
Şöyle yandan uzun burun.
Bu böyle bu neydi?
He.
Herkes geliyordu yani. O zaman öyle bir ses miymiş adam? İyiydi ama bu bununla da yaptık yani şey yerlerde. Bu makine güzel. Hani neden? Ekonomi çalışması. Bir de istediğin zaman çocuk da çalıştırıp yapabilecek. Yani her herkesin kullanabileceği bir tip.
Evet.
Sürekli de çalışabilecek bir tip istersek. Yani ben güzel gördüm. Yani şeyinde bir şey yok. Çünkü bu gezdirebilecek her yere aldım. Arabanı koy yaylaya götür. İstersen buraya getir bizim şeyinden.
O dumanlamadan çok iyi bu canım.
Bu dumanlamadan iyi.
He. Süleyman abi getirdi de onu da ben de
Bende de var o dumanlamadan.
Gel amca sen de gel şöyle.
aynı makine senin o Almanya.
Evet.
Gel amca şöyle sen de.
O dumanlamadan var bende zaten.
Beş buçuk litre mi?
Hı.
Dumanlama biliyorsun değil mi? Dumanlamayı ben yani daha hala var ya da duruyor. Yani mesela kullanmayın yalnız. Bir de şey diyeyim. Tabii biz onu ilaç attık. Biraz ilacı yakıyor.
İlaç yakıyor onda.
Yakıyor ilacı yakıyor.
Duman yavaş yavaş bize doğru geliyor zaten, oradan buraya doğru.
Gelir. Ya bu yoğunluk var ya. Şimdi bu aynı sis gibi. Hava katmanı oluşturdu. Soğuğun aşağı inmesini önlüyor. Yani ha, bu sizin olan saman yakıyor, lastik yakıyorlar, da, yayla yerlerde hani bazı şey.
Evet.
Bu da sakin.
Bizim Kaş'ta normal sis oluşuyor. Bak şey, şeyi önlüyor yani.
Tabii.
Orada tabiattan kendini.
Zaten sis demek, duman demek, ısı demektir.
Tabii.
Mısır
Şimdi bizim buradaki amacımız da yukarıdaki e, seradaki naylonla bitki üzerinde arada bir yorgan gibi örtü oluşturmak.
iletişimi kesiyor. Yukarı soğuğla sıcağın iletişimini kesiyor yani.
Aynen, aynen öyle.
O yüksek sera daha makbul buna göre.
Tabii canım, şey, yüksek sera daha şey, bu bir sene sen daha uygun.
He?
Daha çok
Peki İrfan Bey, sen nasıl görüşlerin makine ile ilgili?
Ben, yani ben de şey olarak e, beğendim yani, bilmiyorum. Şu andaki görünüm iyi görünüyor.
Evet.
En son teknik.
Evet.
güzel şey.
İnşallah daha yenilerine
Ekonomi, ekonomi.
İnşallah. İnşallah.
Ceylan aramaz, su aramaz, bir, bir tüpün olduktan sonra her türlü her türlü şeylere çalışacak şekilde.
solüsyon ilacını ilacını da.
Pek öyle bir arıza yapacak yerinde ben bilmiyorum, ben gördüğüm kadarıyla pek arıza yapacak bir sistemi yok.
Yok. Yok.
Yok.
Bunda sadece e, şey olay, işiniz bittiği zaman kapısını kapatıyorsunuz. İçine fare girmesin. Çünkü fare girdiği zaman pnömatik hortumlarını kemirir, deler.
Evet. Evet.
Bir de çoluk çocuk kurcalamasın.
Bunun içini
Hem çoluk çocuk kendine zarar vermesin, hem makineye zarar vermesin.
bunun içini şimdi işim bitti benim. Bu makinenin içini bir tüpün içini küf bırakır, şey, temizlemek gerekirse nasıl boşaltacağım?
Şimdi e, zaten sen hayır.
Tepe, tepesi aşağı mı edeceğim o zaman?
O şey kısmındaki e, Depo kısmında gelen hortumu serpantin ucundan çıkardığın zaman içine havayı yüklediğinde o otomatikman oradan tahliye eder. Zaten içi de boyalıdır, şey yapmaz ama e, ne olursa olsun kullanacağınız kadar malzemeyi koyar da bir daha bir daha hazırlarsanız sizin için daha sağlıklı olur.
Yani
En azından içine çökme işi olmaz.
tabii ben o en şey orası takıldı kafam. Hani bu içindeki demirin metal ya, metalin içine yarın şey şey yaparsa boyasında herhangi bir at.
Onlar da şey boyalı. Yok, şimdi bu tüpler e, özel imalat olduğu için içini dışını mutlaka boyuyorlar.
Hı. Hı.
Yani kaynak yapıldıktan sonra iç kısmını da boyuyorlar. Evet arkadaşlar, şu anda Antalya e,
Oksijen, oksijen.
Kumluca.
Kumluca'da bir sera uygulamasındaydı. İnşallah üreticilerimiz makinamızdan hayır görürler. Sağlıklı sonuç alırlar. Bizler de onlar memnun olduğu sürece bizler de memnun olacağız.
Memnun da
Karşılıklı memnuniyet.
Gayet güzel.
Her şey
makine güzel.
Evet, tabii tabii karşılıklı memnuniyet.
karşılıklı memnuniyet.
Karşılıklı.
Tek taraflı memnuniyet diye bir şey yok.
Ee, şimdi biraz sonra öbür karıları koyup yatağına salacağız.
Bunda
Onu bilemeyebiliriz.
Evet.
ölmez ölmez.
Hayır, şey anlamında diyorum.
Ya kimyasal kimyasal bir sorun yoksa ölmez ya.
Ölen var mı, yok mu? Yok, kimyasal bir katkımız yok.
Ha?
Ya yoksa.
Ölmez ölmez. İlaçta bile ölmüyor geldi.
İlaçlarla gezdiriyor da ömrü kısalıyor.
Evet.
Sonra ölüyor. Bir zaman.
Peki.
Ömrü kısalıyor.
Arkadaşlar bize ayırdığınız zaman ilgi alaka için
Oldu.
Hadi size de çok sağ olun.
teşekkür ediyoruz. İnşallah
Biz teşekkür
Oldu.
makinamızın hayrını
ederiz.
Sağ olun.
görürsünüz.